Namaz vakti olmadığı halde adam camiye gelmişti. Orada bulunan yaşlı bir adam, "Gel bakalım oğlum, üzgün görünüyorsun, hayırdır inşallah" diye sordu. Adam, "Ben evliyim, çocuk sahibi olmayı çok istememe rağmen bir türlü çocuğumuz olmadı. Bizim de bir göz aydınlığımız olsun istiyoruz. Tedavi için pek çok yer dolaştık ancak bir çare bulamadık" deyince yaşlı adam, "Bak evladım, sana bir ilaç vereceğim. Senin için çok zor bir süreç olacak ama işin sonunda Allah'ın izniyle bir evladın olacak" dedi. Adam heyecanla, "Neymiş bu ilaç amcacığım?" diye sordu. Yaşlı adam cevapladı, "Evladım, sabah namazından bir saat önce kalkacaksın. Bu saati ikiye böleceksin. İlkinde namaz kılacaksın. Diğerinde istiğfar edeceksin. Allahu Teala bir ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyuruyor. Dedim ki, Rabbinizden mağfiret dileyin. Çünkü O çok bağışlayıcıdır. Mağfiret dileyin ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Mallarınızı ve oğullarınızı çoğalsın, size bahçeler ihsan etsin, sizin için ırmaklar akıtsın. Bu konuşmadan sonra adam evine geçti. Geceyi uyanık geçirmeye kararlıydı. Sonra uyku bastırınca uyuyakaldı. Ancak sabah namazına bir saat kala uyanabilmişti. Teheccüd namazını kıldı. Kendini ibadete vermekte zorlanıyordu. Zihni karma karışıktı. Yarı uyanık, yarı uykulu bir halde namazını kılıp istiğfar etti. Tam iki ay boyunca bu şekilde yapmaya devam etti. Ancak eşi hala hamile kalmamıştı. Stres ve sıkıntı artmıştı. Yaşlı adamın yanına giderek, "Amca, bana tavsiye ettiğin şeyleri tam iki aydır yapıyorum. Allah benim dualarımı kabul etmiyor. Bunun sebebi nedir?" diye sordu. Yaşlı adam da şaşırmıştı. Duayı ve istiğfarı nasıl yaptığını sordu ve cevabını aldıktan sonra şöyle dedi. "Oğlum, sen yapman gereken şekilde yapmamışsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bizlere şöyle buyuruyor. Allah'a kabul edileceğini gerçekten inanarak dua ediniz. Bilin ki Allah ciddiyetten uzak ve umursamaz bir kalple yapılan duaları kabul etmez." Yaşlı adam, "Oğlum, kalpten inanmak duanın kabul şartıdır. Gafil olan kalp duanın kabulünü engeller. Şimdi evine git, eşinle beraber tüm içtenliğinle, samimiyetinizle namaz kılıp Allah'a dua edin. Nitekim Efendimiz bizlere şöyle buyuruyor. Bir Müslüman gece uyanır ve eşini de uyandırdıktan sonra birlikte iki rekat namaz kılarlarsa zikreden sıfatıyla Allah'ı çokça anan kimseler olarak yazılırlar.
Adam camiden sonra hemen evine geçti. Eşine sevgiyle, hayatım bizim için bir çıkar yol buldum ama biraz zor. Yaparsak bir evladımız olacak Allah'ın izniyle deyince kadın heyecanla neymiş o yol canım dedi. Adam sabah namazından bir saat önce kalkıp yarısında namaz kılıp diğer yarısında da istiğfar çekeceğiz. Benimle bunu yapar mısın diye sordu. Kadın tabii ki yaparım. Allah'ı anmayı kim istemez ki? Hatta bugünden itibaren başlamaya ne dersin? Geçenlerde radyoda şöyle bir hadisi şerif dinlemiştim. Her gece gecenin son üçte biri kaldığı zaman Rabbimiz Tebareke ve Teala dünya semasına iner ve bana kim dua eder ki onun duasına icabet edeyim? Benden kim bir hacet ister ki ona dileğini vereyim? Benden kim mağfiret diler ki onun için mağfiret edeyim buyurur. O gece adam ve eşi sabah namazından bir saat önce kalktılar. Beraber namaz kılıp ihlasla dua ettiler. O günden tam tamına bir ay geçmişti ki adamın eşi rahatsızlanmıştı. Hemen hastaneye geçtiler. Doktor tahlil sonuçlarına bakarak müjdemi isterim, eşiniz hamile dedi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.